Selam dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şahaneyim dostlar. Çünkü sizler varsınız. Pencere açık. İnşallah dışarıdan araba sesi falan gelmiyordur. Biraz caddeye yakın oturuyoruz. Biraz değil, orada oturuyoruz yani. Klan Ligi'nin birinci gününe girmiş bulunuyoruz dostlar. Bizler inşallah galibiyetle bugünü geride bırakabiliriz diyelim. Geçen ligi bir yıldız yüzünden kaybetmiştik ve lig çıkamamıştık. Bir yıldız gerçekten çok can yakıcı oluyor bu arada. Hani
Yaptım.
Ay Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Yaptım.
Hadi hadi hadi.
Yaptım. Yaptım. Yaptım.
Ah, sen hep buradan çıkamıyorsun galiba. Oy.
Çıkmıştım keşke. Biraz sonra çıkmıştım.
Kızım.
Yani beş altı fark olsa, iki üç fark olsa neyse de bir yıldız farkla lig çıkamadık. Gerçekten acıtıcıydı yani. Yapacak hiçbir şey yok şu anda. Dostlarım, Klan Ligi'ne tıkladım. Şimdi birinci savaş gününde görmüş olduğunuz gibi Rus klanıyla eşleştik. Şu an adını okuyamıyorum. Klanıyla eşleştik. Ee, iyi bir Rus klanıymış. Bakalım e, kim galip gelecek değil mi? Şu an eşleşmeler yapıldı. Grup bilgilerine baktığım zaman hiç saldırı yapmadığımız birinci günde son sıradayız zaten ama tabii ki de bu sıralamayı değiştireceğiz. Birinci güne baktığım zaman Hong Kong klanı on bir saldırıda, Clash with Honda on bir saldırıda, Ativ Flex klanı on iki saldırıda, diğer e, klanlarında yavaş yavaş saldırılar başladığını görüyorsunuz. Biz daha hiç yapmadık. Birazdan saldırılarımızı gerçekleştireceğiz dostlar ama saldırılarımıza geçmeden evvel sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki içeriklerimi devam ettirebilmem adına bana destek olmanız çok önemli. Son günlerde birazcık kanalda düşüş var açıkçası. Bunu sizin desteğinizle aşmak istiyorum dostlar. O yüzden bu videoya beğeni bırakmayı, aşağıya bol bol yorum bırakmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Ha tabii ki manevi desteğiniz yanında bana maddi desteğiniz de çok önemli. Çünkü içeriklerimi devam ettirebilmem gerekiyor. Bana maddi olarak da destek olmak istiyorsanız bu videonun teşekkürler butonunu kullanarak tek seferlik yardımlarınızı iletebilir. Yok efendim ben tek seferlik yardımda bulunmak istemiyorum, aylık destekçi olmak istiyorum diyorsanız da katıl aboneliği satın alabilirsiniz dostlarım. Fiyatları da çok uygun, on lira falan yani. E, lütfen. <laughs> Şimdi saldırılarımıza geçeceğiz dostlar. Ben klan dostlarıma sormaya gidiyorum. Açılış saldırımız için kim hazırsa onun saldırısıyla birinci günde, Klan Ligi'nin birinci gününde biz BLODREINA klanı olarak canlı saldırılarımıza başlıyoruz dostlar.
Türk Sefa'nın saldırısıyla karşınızdayız dostlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir hibrit saldırısı gerçekleştirecek. Belediye on beş binasında cesaret isteyen bir saldırı açıkçası. Bakalım açış, açılışta bizlere neler gösterecek. Okçu kraliçesiyle birlikte belediye binasının olduğu bölgede yürüyüşe başladığını görüyorum. Yani buradan belediye indirmeyi hedeflediğini anlayabiliriz. Ancak düzenin giriş kısmı güzel bir şekilde konumlandırılmış. Eğer duvarları e, kraliçe aşamazsa o zaman problem olacak. Öfke büyüsü çok doğru bir zamanda geldi. Burada kraliçenin özelliği kaybetmesi an meselesiydi. X yayı indi. Aa, ama duvar kırıcı. Oo, zaten duvar açıktı. O duvar kırıcı orada çalışmayacaktı. Kraliçe. Oy oy, kraliçe tazı indirdikten sonra büyük ihtimal patlatıcıya gidecek dostlar. İşte, işte bu işleri karıştırdı. İşte bu işleri karıştırdı. Belediye binası inmezse kraliçe için fazladan zaman harcayacak. Hibrit atması gecikecek. Mesela şu an tazı çıktı. Çoktan uçan kışlayla barbar kralı bırakması lazımdı. Tazı çıkalı bayağı oldu. Yani şu an zaman geçiyor. bir dakika kırk üç saniyeyi gördüğümde yeni geldi kışla ki kraliçeye tazı ilk yöneldiği andan itibaren orada o işlemlere başlayabilirdi. Çok gecikti. Kraliçe cehennem kulelerinin ızgarasındayken hibrit sahaya sürüldü ve dondur büyüsü o noktada harcandı. Kraliçe içeri girmiş olsaydı bu dondur büyüsünü burada harcamayacaktık. Kraliçeye yeni hedef oluyor. Unicorn'u kaybettik. Hibrit ilerleyişine devam ediyor. Çoklu cehennem inerken kraliçemiz hala arkayı görmedi ki burada en azından şuna şükredebiliriz. Belediye uyanmadı. Şifacılarımız ızgara olabilirdi. Görünmezlik büyümüz de kraliçemiz için geliyor. Bu noktada elimizde dondur büyümüz var. Yine, yine kraliçemiz için gidecek galiba derken büyü gelmediğine göre özellik bastı. Ve arkada inanılmaz hasar alan bir ordu var. Kaya Saçar'ın darbelerine dayanamıyorlar. Elindeki dondur büyüsüne eğer belediye binasını başta indirebilmiş olsaydı arkadaki Kaya Saçar'ın üzerinde kullanabilirdi ve orduyu o noktadan sağ salim çıkartabilirdi. Ama maalesef tüm büyüler belediye binasını indirebilmek için harcandığı için e, ne oldu doğal olarak? O noktada ordu daha fazla dayanamadı dostlar, eridi. Aslında baktığımız zaman mantık olarak, strateji olarak güzel bir ilerleyiş var mıydı? Vardı. Ama dediğim gibi bu işleme koyma faaliyet aşamasında bir tık yetersiz kaldı. Orduyu bana göre, e, orduyu diyorum, uçan kişilere barbar kralı bana göre daha erken atabilirdi ve kraliçenin oradan içeri girmeyeceği aslında bir tık daha belliydi diyebilirim. Bu noktadan ilerlediğinde belki birazcık daha sola meyilli atsaydı yine içeri girebilirdi. Şampiyonu o noktada kaybettik. Barbar Kralı ilerleyişine devam ediyorken gerçekten yüksek bir yüzdede sonlanacak bu saldırı. Aslında o belediye binasının olduğu noktada aksaklıklar olmasaydı, kraliçemiz içeri girseydi işte o zaman üç yıldız gelecekti. O sebeple ben bu saldırıyı güzel bir saldırı olarak düşünüyorum ve videomuza koymayı da ihmal etmeyeceğim dostlar. Eline, emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyorum ve sıradaki saldırıya geçiyorum dostlar.
Bay Şanslı'nın saldırısıyla karşınızdayız. <clears throat> Burada bir numaraya saldırıyor sekizinci sıradan. Zeppelin yolculuğuna başlatıldı. Erken indi ama klonla içeriye sokabileceğini düşünüyorum hala. Klonu biraz içeri kaydırırsa. Evet, çok güzel. Klonu içeriye meyilli attığı için şu an çok güzel bir şekilde okçularımız içeride klonlandılar. O noktada belediye binası çok rahat bir şekilde inecektir. Büyülerimiz son bir büyümüzü de kullandı. Belediye binamız artık son büyümüzle beraber iniyor. Tertemiz bir şekilde. Zeppelin'le beraber yüzde yirmi ikilik değer, yüzde yirmi üçlük değere ulaşmayı başarıyor Bay Şanslı, yani Güven. Bu saldırıda açılışta güzel bir ilerleyiş olduğunu söyleyebilirim. Bebek ejderhamız aşağıdan koridor kapatmak için iş, e, işleme koyuldu ve tazı da elektro titanlarımız üzerine geldi. Bir elektro titan saldırısı, yani bir kara saldırısı izleyeceğiz. Bakalım, Barbar Kral üst koridordan bırakıldı. Titanların içeriye yönelmesini istiyor çünkü. Koridoru kapatıyor. Bebek ejderha da maşallah yani. <laughs> Orduyla beraber gidiyor. Sol taraftan ilerlese bakın aslında bebek ejderha şu altın madenine doğru ilerlese. Şurada büyü fabrikasına kadar her yeri tek başına indirebilirdi. Burada bebek ejder bir tık işlevsiz kalmış oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Şu an ilerleyiş gayet güzel ki tüm karakterlerimizin özellikleri duruyor. Bir tane dondurma büyümüz var. Buna rağmen çok güzel bir ilerleyişimiz var. Yani yüzde ellilik yüzde dolmamıza rağmen tüm bu özelliklerin durması çok güzel. Bir tane dondur büyüsünü nerede kullanacağını çoklunun üzerine belki kullanabilir. Belki arka noktada kullanabilir. Bir tane elektro titan kendi başına ordudan ayrı bir şekilde ilerliyor sol kanatta gördüğünüz üzere. O biraz aykırı bir titan. Bütün ordu yukarı giderken arkada bina olmamasına rağmen arkaya yönelmişti. Şu an o aykırı bir titan yani. Şu an çarşı, Beşiktaşlı, ne bileyim. Komünist titan. <laughs> İlerleyiş devam ediyor. İç kısımda ordu gayet güzel ilerliyor. Arkadan temizlik için bırakılan iki tane cadı dış kısmı güzel bir şekilde temizliyorken son elli saniyeyi gördüğümüz noktada hem okçu kraliçemizin hem şampiyonumuzun özellikleri duruyor dostlar. Savunma olarak, defans olarak gerçekten güçlüydü. Binaların seviyelerine, son seviyelerine getirmişti binalarını. Bir numaradan rakibi. Ve şampiyonun kalkanı fırlatıldı. Son bir depomuz kaldı ve bu saldırıdan üç yıldız almayı başarıyoruz dostlar. Eline, emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyorum. Güzel bir hamle oldu. İnşallah devamında da böyle üçlükler gelsin diyerek sıradaki saldırıya geçiyorum dostlar. Alper Saylar'ın saldırısıyla devam ediyoruz dostlar. Bir ejder ejder birinci saldırısı izleyeceğiz. Ondan karakterlerin önüne atmak için de bir elektro titan tercihinde bulunduğunu görüyorum. Şu anda ejderler bırakıldı ve Zeppelin yolculuğuna başlamışken koruyucu özelliğimiz geldi. Belediye binasına doğru o noktada ulaşmayı başaracaktır.
Bakalım bakalım bakalım. Şu anda Zeppelin gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Ordusu güzel bir şekilde ilerliyor. Zeppelin istenilen noktaya indi. Belediye binasını direkt olarak hedef aldı. İki tane görünmezlik büyümüz var. O, o görünmezlik kulesi ne oldu? Ne öyle ya? Öyle gördünüz mü? Adam rakip yani bir hata yapmış defansta. Görünmezlik kulesi büyücü kulesi ile okçu kulesini görünmez yapıyor ama belediye binası görünmez olmadı. Orada defansta bir hata var. İnşallah onu düzeltirsin. Tona beş numara. Tamam mı? Güzel ejderlerimizle birlikte aslında savunmaların büyük bir kısmını indirmeyi başardık. yüzde elli ikilik değerde hala ejderlerimizin hayatta olduğunu görüyorum. Kaya Sıçar şu an ilerleyişlerine izin vermeyecek olsa da güzel bir ilerleyiş var. Barbar Kral, Okçu Kraliçe sol kanattan ilerliyorken aslında onlar üstteki havana ulaştıklarında, yani havana kadar geldiklerinde şampiyonu sağ taraftaki okçu kulelerinin olduğu bölgeden bıraksa daha güzel, daha verimli olurdu gibi geldi. Şu an şampiyonu karakterlerin gittiği istikametten bırakmayı tercih etti Alper. Bakalım nasıl bir ilerleyiş olacak. Hala Barbar Kralımızın özelliği var. Hala da kraliçemizin özelliği var. Şampiyonumuzun kalkanı hala da var. Bunun avantajını yaşayacaktır. Ama dediğim gibi sanki şampiyon şu an, tam şu an yani o havan inmeden evvel aşağıdan okçu kulesinden bırakılsa daha mı iyi olurdu diye düşünmeden edemedim. İlerleyiş devam ediyor. Rakibin görünmezlik kulesi şampiyonun işine yaradı. Şampiyonu görünmez yaptı o noktada. Gördüğünüz gibi şampiyonun kalkanı da yoktu zaten, artık indi. Kraliçemiz rakip şampiyonu indirmeyi başarıyor. Duvar kırıcıyı kullandı. Sağ kanatta Barbar Kralı içeriye yönlendirecek. Bir tane de elektro titanımız var. Özelliği olan okçu kraliçemiz, özelliği olan barbar kralımız var ki kralın özelliği şimdi geldi dostlar. Kraliçemiz de şu anda duvara takılmamayı tercih ederek dışarıdan dolaşmayı tercih etti. Güzel. Güzel, akıllı bir kraliçe bu. Bu güzel bir kraliçe. <laughs> Şimdi başka bir benim kraliçem olsa şu an şu içerideki duvara takılır, hiçbir şey yapmazdı yani. Kralı kaybettik ama elimizde titanımız var. Kraliçemizi tanklamaya devam ediyor ve özelliği de var kraliçemizin. Şu an sadece iki tane okçu kulemiz var, hasar verici bina olan. yirmi beş saniye görmek üzereyiz. Kraliçenin özelliği geldi. Zaten bu saatten sonra üç yıldız geleceği garanti diyebiliriz. Alper'in saldırısında gerçekten güzel bir ilerleyiş oldu ve güzel bir üç yıldız almayı başardı. Şimdiden eline, emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyorum. Başarılı bir saldırıydı. Daha fazla da beklemeden sıradaki saldırıya geçiyorum dostlar. Ultraman'ın saldırısıyla devam ediyoruz dostlarım. Bir tazı balon saldırısı gerçekleştirecek. Bizlere bakalım neler yapacak. Tazıyı bıraktığını görüyorum. Tazı, iki balon ve ardından Zeppelin geldi. Belediye binasının olduğu bölgeye çok rahat bir şekilde ulaşacaktır. İndirdi. O noktada görün-, görünmezlik büyüsü geldi.
İyi ki kaya saçar vurmadı vallahi. Vursaydı işi naneyi yemişti açıkçası. Neyse, büyücülerimiz güzel bir şekilde iş yapıyorlar. O bölgeyi tertemiz ettiler ve belediye binası da yüzde on dörtlük dilimde inmeyi başardı. Vallahi kasırga çıkmasa orada, orada kasırga çıkmasa kesinlikle monolit de inermiş. Monolit'in canının yarısından fazlası yüzde altmışını almayı başardı diyebiliriz. Şu anda baktığım zaman okçu kraliçeyi bıraktığını görüyorum en başta ama keşke önce e, okçu kraliçeyi bırakmasaydın da tazı yok, tazıdan o kadar hasar al, alıp canını azaltmasa mıydı kraliçemiz, ne dersin ya? Neyse bakalım ilerleyişi göreceğiz. Süre ilerlemeye devam ediyor. Tazı balon saldırısında tayfeli olmamak için süreyi çok doğru kullanabilmek lazım. Aynı bölgeden zaten barbar kralı bıraktın. Tam da dediğim yere geldik şimdi. Kraliçeye bu kadar hasar verdirmene gerek var mıydı? Sait, bu kadar hasar verdirmene gerek yoktu kraliçeye kesinlikle. Önden kralı göndermen gerekiyordu. Zaten bıraktın. Buz golemi geldi. Sağ tarafa doğru ilerlemelerini değil içeri girmelerini mi istiyorsun? Orada bir kırıcı hamlesi gördüm. Ama or-, e, orada karakterlerimiz dışarıya doğru yönelecekler. Ağır savunmalarımız duruyorlar. Kaya saçarımız, kartal topumuz, cehennem kulelerimiz tekli de olduğu için balonlar için çok daha tehlikeli değiller ama arkada izbandut gibi duran bir okçu kraliçe ve sol kanatta sürpriz diyecek bize. Saldırının sonunda sürpriz, e, yapacak olan bir şampiyonumuz var. Bakalım. Okçu kraliçemiz valla başına gelebilecek en kötü felaketlerle karşılaşarak hala hayatta kalmaya çalışıyor gariban. Büyük ihtimal orada ölecektir o. Tazılarımız bırakıldı. bir dakika on saniye kala. Tazı balona başladı. bir dakika on saniye kala. Yani çok gecikti. İnanılmaz gecikti. Yani ha karakterlerle çok daha büyük bir yüzde al-, almış olsa ha derim ki bu, bu saniye içinde üçleyebilirsin ama çok zor. Yani bu saatten sonra çok çok zor. Bakalım. İlerleyiş devam ediyor. Patlatıcıyı dondurdu. Bir hızlandırma büyümüz var. O da şu noktada ortada bir yerde gelir belki diye düşünüyorum ama bırakmadı. Bırakmadı. Tekli cehennemlerin olduğu bölgede birlikler hasar almaya devam ediyorlar. Bir tane bebek ejderhamız, şampiyonumuzun kalkanı ve bir tane de dondur büyümüz var. İlerleyiş şu aşamada devam ediyorken bir dondur büyüsü geldi. Şampiyonun kalkanı fırlatıldı. Tekli indirmeye yetmedi. Görmüş olduğunuz gibi. Orada ama zannediyorum ki balonumuz indirecektir onu. Evet. Baykuş'un da hamlesiyle çok güzel bir şekilde indi dostlar. Yani dediğim gibi bu burada bu kadar geç başlamasaydın saldırıya. Kesinlikle bu kadar geç başlamasaydın. Kraliçeye o noktada gereksiz hasar verdirtmeseydin. Kesinlikle bu saldırı üçtü Sait. Yapacak hiçbir şey yok. doksan altıda kaldı çift yıldızda. Eline emeğine sağlık diyorum ve sıradaki saldırıya geçiyorum dostlar. Koray'ın saldırısıyla devam ediyoruz. Şu an baktığım zaman Ejder Ejder binicisiyle birlikte bizlerle Koray.
Bebek ejderhasını bıraktı üst kanattan. Bir tane ejderha bırakıldı. yüzde üçlük dilimde kalan orduyu da bırakıyor köşeden koruyucuyla beraber. Balonları ejderlerin arkasına vermeyi tercih etti. Girişteki hava soğuması pek umurunda olmadı. Bir tane ejderi boşu boşuna öldü. Şu anda baktığım zaman Zeppelin ilerleyişine devam ediyor ve koruyucu özelliğimiz de geldi o noktada. Hava patlatıcımız ejderlerimizi, balonlarımızı hedef aldığı için Zeppelin çok rahat bir şekilde ilerleyişine devam ediyor dostlar bu noktada. Zeppelin indirdi. Belediye binası iki seviye olduğu için aslında belediye on beşin hasarıyla, gerçek hasarıyla, hani asıl hasarıyla karşılaşmayacak. O açıdan da bir tık avantajlı olduğunu söyleyebilirim Koray'ın. Bu noktada şu an süper okçularımız hala hayatta tazılarla uğraşmaya devam ediyorlar. yüzde kırk altılık değeri görüyorum şu an sadece ejderlerin olduğu e, safhada ki artık aşağıdan da Barbar Kral, Okçu Kraliçe, Buz Golemi geldi. Kartal topun olduğu bölgeden bırakmayı tercih ederek o noktada e, büyük hasardan orduyu kurtarmayı, karakterlerini kurtarmayı hedefliyor. Çoklu cehennemin olduğu noktadan da şampiyon hamlemiz geldi. O noktada çokluyu çok rahat bir şekilde koruyucu altarıyla beraber indirebilecektir. O noktada buz golemi kartal topunun olduğu bölgede patladı dostlar. üç karakterimizin de kalkanı duruyor. Temizlik için iki tane büyücümüz ki onları şimdi bıraktığını görüyorum. Bir tane de dondur büyümüz var. Ortada bir tane tekli ve kaya saçarımız var. Teklinin canının çok az olduğunu gördüm. Kraliçemizin özelliği korunmaya devam ediyor o noktada. Her ne kadar kaya saçarın üzerine orada bir dondur gelmiş olsa da kesinlikle teklinin olduğu bölgede kraliçeyle birlikte e, orayı alabilmek mümkün. Ve aynı zamanda o noktada kraliyet şampiyonu da dondurarak onu da indirebileceği ümidini doğurmuştu bende Koray ama orada kraliyet inmedi. Neyse bir şey olmaz. Kraliçemizle birlikte burada nihayete erebileceğimizi düşünüyorum ve kazıcımız da kraliçemize duvara vurması hususunda yardım ediyor. Kraliyet şampiyonu çok da önemli bir hasar çıkartamayacak o noktada. Kraliçemiz onu indirmeyi başardı. Şampiyon altarındayız. Tesla'dayız. Kazıcımız aynı zamanda kraliçemize yardım ediyor. Duvardaki, burada duvardaki görmüş olduğunuz içeriye doğru olan çıkıntı bizim avantajımıza olmuş olacak aslında bu noktada. Ve tekli şu anda kraliçenin okçularını hedef alıyor. Çok iyi, çok iyi. Canı zaten azdı teklinin. Kraliçe topu da indirecek ve üç yıldıza ulaşmayı başarıyoruz. Koray'ın saldırısına kapanış saldırısı olarak bunu da sizlere göstermek istedim dostlar. Güzel bir saldırıydı. Eline, emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyorum Koray. Geldik dostlar kapanışa. Görmüş olduğunuz gibi biz BLODREINA klanı olarak on dört saldırıda otuz yıldızdayız. Rus klanı da görmüş olduğunuz gibi on dört saldırıda yirmi yedi yıldız. Yani saldırılarını tamamlasalar bile bizden geride kalacaklar. Çünkü bir saldırı hakkımız daha var ki bunu tamamlayacağız. O zaman garanti bir şekilde, şu anda garanti olarak görüyorum da o zaman daha da öne geçerek görmüş olduğunuz gibi rakibimiz üçlük atsa bile bugünü galibiyetle geride bırakacağız ki bu çok güzel oldu diyebiliriz. Açılışta galibiyet on bonus puan gerçekten motive edici.
Gruba baktığımız zaman yani sezon bilgilerinde BLODREINA klanı olarak otuz yıldızlı ikinci sırada yer alıyoruz. Şu an birinci sırada Hong Kong klanı var ve otuz yedi yıldızlılar. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim valla. bin iki yüz kırk dört yıkım yüzdemiz var. Bu on beş saldırıyı tamamlayınca artacaktır. Rakip olan Hong Kong klanında bin iki yüz yetmiş beş yıkım yüzdesi olduğunu görüyorum dostlar. İnşallah devamında birinci sıraya yerleşebiliriz. Gördüğüm, baktığım zaman Hong Kong'un evet saldırılarını tamamladığını görüyorum. Biz yıldız, e, son saldırımızı yapıp yıldız aldığımızda büyük ihtimal yıkım yüzdesinde falan da onları geçeceğiz. Biz BLODREINA klanı olarak on dört saldırıda otuz yıldızdayız. Rakiplere baktığımız zaman Ativ klanının saldırılarını tamamlamış. Rus klanının bir saldırısı var. Hong Kong tamamlamış. Diğer klanlarında bir iki saldırısı kalmış. İkinci tur bilgilerinde yarınki rakibimiz Aljana klanı. Hong Kong klanı da bugünkü rakibimizle eşleşecek. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim dostlar. Artık sizlere veda edelim. Klan Ligi'nin ikinci günde canlı saldırılarda sizlerle buluşana dek dostlarım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda bol bol yorum bırakarak bana destek olmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Ben video attığımda pusuda beklemiş gibi zınk diye gelip videoları izlemeye başlamak istiyorsanız da kanal bildirimlerini açmayı ihmal etmeyin. Ben Buse. Sıradaki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.